Herkese merhabalar tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz de bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Özge Gürel'den yepyeni görüntüler geldi. Gürel'in kadelerini sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri iyi seyirler.